Beşiktaş'ta boncuk yok ya. Boncuk diyorum. Beşiktaş yok ortada. Neredeyse. Verdin mi mama hepsine?
Verdim de pek yemiyor. Şunlar niye bakmıyorlar öyle?
Onlar sonra yiyecek herhalde ya. Beşiktaş boncuk nerede? Beşiktaş nerede? Beşiktaş yok orada.
Neydi?
Psst, Beşiktaş. Gel. Gel Beşiktaş. Beşiktaş yok ortada. Boncuk güzel kedim, ne yapıyorsun? He, ye kuzum ye. Nerede Beşiktaş? Merak ettim şimdi ya. İşte birini göremeyince huzursuz oluyor. Nereye gittiyse yoklar ortada. Gel Beşiktaş geliyor, tamam tamam. Gel. Neredesin sen? Beşiktaş.
Gel.
Sen nereye gittin? Gel.
Gel.
Gel Beşiktaş. Gel kuzum gel. Gel benim güzel kuzum gel. Neredesin sen? Gel. Pis, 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 pis.
Her şeyden korkuyor.
Boncuk. Boncuk mamayı sever.
Gel gitme gitme.
Şu Beşiktaş.
Gitme yola gitme.
O yavru gitmesin.
Yola gitme. Geç bu tarafa. Gel.
Beşiktaş. Beşiktaş gel. Gel Beşiktaş'ın da mamasını ver.
Gel Beşiktaş gel.
O biraz naz yapar.
Gel gel Beşiktaş gel. Gel kuzum gel Beşiktaş gel. Gel gel.
Heh.
Hadi.
Galatasaray'a verdin mi? Arkanda. Galatasaray'a da ver. Ha vermişsin, oraya değil, oraya koyma.
Gel.
Tamam.
Yiyor ya o. Al Beşiktaş'ına sen ver. Yemiyor demek ki benden.
O benden istiyor. Tamam, videoyu kapatayım da öyle. Boncuk. Boncuk. Gözü çapaklandı.
Mama yiyorum dokunma bana diyor.